Sistemde finans ve muhasebe kullanımı için öncelikli olarak müşteri ve tedarikçi kartlarının oluşturulması gereklidir. Müşteri ve tedarikçi kartlarını muhasebe modülü üzerinden müşteriler ve tedarikçiler sekmelerinde yer alan ekranlardan oluşturabilirsiniz. Oluştur butonuna tıkladığınızda karşınıza gelen form ekranında müşteri unvanı, adres, ilçe, il, vergi numarası ve diğer mevcut bilgilerini girerek kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Vergi numarasının global yazımı ile, yani örnekte görüldüğü gibi başına T R ekleyerek yazılması gereklidir. Müşteri ve tedarikçi kartlarını bu şekilde manuel olarak oluşturabileceğiniz gibi kullanıcı adınızın altında yer alan veri aktarım şablonları linki vasıtasıyla ulaşabileceğiniz listeden ihtiyacınız olan şablonu dosya, indir, Excel yoluyla indirip kayıtlarınızı bu şablonda düzenleyip sisteme aktararak da oluşturabilirsiniz. Bunun için ilgili ekranda yer alan sık kullanılanlar menüsündeki kayıtları içeri aktar fonksiyonunu kullanarak karşınıza gelen sayfada dosya yükleme butonuna tıklayarak düzenlemiş olduğunuz dosyayı seçip öncelikle açılan ekranda genel olarak alanlarınızı kontrol etmelisiniz. Kontrol sonrasında test butonu ile verinizde bir hata olup olmadığını sistemin kontrolünden geçirip her şey geçerli görünüyor değerini gördükten sonra da içeri aktar butonu ile kartlarınızı sisteme aktarmış olursunuz.